Bu Orlando e, baskınında kullanılan silah öyle alışılmış bir silah değil. E, otuz yaklaşık aktarıldığına göre yaklaşık otuz kere falan şarjör değiştirilmiş. Yani bir fevkaladelik var. Bir kişinin yapabileceği bir şey değil. Ee, bir de bu kadar mühimmat yaklaşık seksen kilo falan yapıyor. Yani bir kişinin seksen kiloyu iç, mermiyi içeriye taşıması pek mümkün değil. Şimdi herhalde hopluyorlardır onlar orada. Nereden duydum falan gibisinden. Duydum işte. Ondan sonra yaklaşık otuz kere şarjör değiştirilmesi gerekiyor. otuz kere. Ya F B I şu olayı bir açıkça anlatsa ya biz de daha rahatlasak, herkes rahatlasa, konuyu uzatmasınlar. Şimdi biz de bir anda söyleriz, ortak değişik şekle gelir. Bunu homoseksüel grupla yaptılar. Tek bir kişi değil. Şimdi F B I çıksın yalan desin, yanlış desin. Reagan döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nde on bir toplu cinayet gerçekleşti. Baba Bush döneminde on iki, oğul Bush döneminde on altı, Clinton döneminde yirmi üç, Obama döneminde, Obama döneminde yüz altmış beş toplu cinayet gerçekleşti. Burada amaç bu son olayda Müslümanların üstüne yıkmaktı. Beceremediler. Bundan sonra da biz burada durduğumuz müddetçe beceremezler. Şimdi bu konuda açıklama bekliyorum, rica ediyoruz. Onlara iki gün müsaade rica ederim. Yani bize detaylı bir bilgi versinler. Bir de bu Orlando baskınında kurşunları bir incelesinler bakalım. Kaç tane polis kurşunu ölenlerin vücudundan çıkacak? Bir de bunu rica ediyoruz. Bize bir adli tıp raporunu bir şekilde intikal ettirsinler. Onlar intikal ettirmezse biz bir şekilde intikal ederiz. Kanun hukukla elde ederiz.